Bir sabah uyanırsın ve bilirsin ki o sabah diğerlerinden farklı. Değişen hiçbir şey yoktur. Aynı yastık, aynı tavan, aynı sessizlik. Ama içindeki boşluk biraz daha derinleşmiştir. Biraz daha gür çıkıyordur sesi. İşte bugün o sabahlardan birine uyananlara seslenmek istiyorum. Hayata sessizce tutunanlara, başkaları gülerken kendi içine çekilenlere ve belki de sana. Düşmek aslında insani ama biz düşmekten çok düşerken görülmekten korkuyoruz. Çünkü bu toplumda yara göstermek değil, yara saklamak marifet. Güçlü ol diyorlar ama hiç kimse ne zaman ve nasıl iyileşeceğini sormuyor. Bunu merak da etmiyor. Bazen kimseye anlatamadığın şeyler değil seni yoran. İçinde sessizce taşıdığın, adı bile konmamış duygular. Çünkü sustukça içimizde birikiyor ve birikirken büyüyor. Zannediyoruz ki zamanla geçer ama hayır, geçmiyor. Geçmemesi de normal. Çünkü zaman her şeyi değil, sadece iyi bakılan şeyleri iyileştiriyor. Zaman her yarayı iyileştirmez. Bazen sadece geçer. Yarayı iyileştiren senin kendine dokunma cesaretindir. Travma sonrası iyileşmenin ilk adımı kabul etmektir. Psikolojide bu farkındalık eşiği olarak bilinir. Acıyı bastırmak onu yok etmez. Aksine bedende kronik stres olarak kendini gösterir. Mide ağrısı, kas gerginliği, uyku problemleri bunlar sadece fiziksel değil, ruhun çığlığıdır. Sen kendine ne zaman iyi davranacaksın? Herkese değil bu. Bu kez sadece kendine iyi davran. Ve unutma, kimse geç kaldığını düşündüğün bir iyileşmeye erken başlamaz. Bugün başlaman en doğru zamandır. Herkes huzur istiyor ama hiç kimse sessizliği sevmiyor. Çünkü sessizlikte duyarız en çok kendimizi ve çoğumuz kendi sesimize yabancıyız. Ve kimimiz kalabalıktan değil, en çok kendi içimizdeki sesten korkarız. Sessizlik zihinsel temizlenmenin kapısıdır. Mindfulness temelli terapiler sadece on dakikalık sessiz farkındalığın bile kortizol seviyesini düşürdüğünü kanıtlamıştır. Yani huzur bilimsel olarak da içte başlar.
Dış dünyanın gürültüsünü susturamayız ama iç dünyamıza sessizlik armağan edebiliriz. Ee, o yüzden küçük bir önerim. Her gün sadece üç dakika boyunca hiçbir şey yapmadan otur. Evet, hiçbir şey. Sadece otur. Bu bile sinir sistemine güvendeyim mesajı verir ve bu mesaj hayatını değiştirebilir. Zihnini susturamadığında bedenin bağırmaya başlar. Bu yüzden sessizlik sağlıktır. Bazı insanlar sürekli konuşmak ister. Çünkü içlerinde taşıdıkları sessizlik onların bile kaldıramayacağı kadar büyüktür. Sessizlik korkutucudur ama gerçek cevaplar oradadır. Ve sen cevaplardan korkma. Çünkü aslında çoktandır bildiklerinle yüzleşmekten korkuyorsun. Peki hayattan zevk almak ne demek? Zevk ne lüks ne gösteriştir. Zevk bir fincan çayın ilk yudumunda gözlerini kapatmakta gizlidir. Zevk anlamın içinden filizlenir ve her anlam bir yaradan doğar. En çok canının yandığı yerde en çok öğrenmeye yaklaşırsın. Viktor Frankl'ın logoterapi yaklaşımı, insan anlam bulamadığında boşluğa düşer der. Anlam arayışı depresyonu önleyici en güçlü içsel motivasyondur. Zevk aramak geçici rahatlamadır ama anlam bulmak kalıcı bir güçtür. Anlamı her zaman büyük şeylerde arama. Bazen küçük şeyler seni tutar hayatta. Mesela bir teşekkür ya da birinin sen iyi misin deyişi. Ya da senin kendine gerçekten ne istiyorum demen. Sana iyi gelen ne varsa ondan vazgeçme. Kim ne derse desin. Bazen insanlar seni mutlu eden şeyleri küçümser. Çünkü seni kontrol edemedikleri yerde seni değersiz hissettirmeye çalışırlar. Senin küçük mutlulukların onların büyük yargılarından daha değerlidir. Ve şunu unutma, her zaman mutlu olmak zorunda değilsin. Ama her zaman anlam aramak zorundasın. Çünkü sadece anlam sana yön verir. Gittiğin yolda ışık yoksa sen ışık ol, bekleme. Yak ve yürü. Belki hala kırgınsın, hala cevabını alamadığın sorular var. Ama biliyor musun, hayat eksik olanlarla da devam ediyor.
Çünkü her şey tam olsun diye değil, sen devam edesin diye var. Ve bazı günler devam edebilmek de büyük bir başarıdır ve sen o başarıyı yaşıyorsun. Şimdi bu bölümü dinliyorsan eğer kendine bir iyilik borçlusun. Kendine bir fincan çay yapabilirsin ya da on dakikalık bir sessizlik ama sadece sana ait olan bir iyilik, başka kimseye değil. Ruhunu dinle, çünkü ruhunu dinlemeden bir adım ileriye bile gidemezsin. En çok onu dinlemeye ihtiyacın var. Ben Aylen ve burası Varoluşun Eşiğinde. Haftaya yine aynı günde, aynı saatte görüşmek dileğiyle.